Derya Uluğ'un Yabani şarkısını seslendirmesinin ardından dikkatleri üzerine çeken Aşkın Nur Yengi sosyal medyada en çok konuşulan isimlerden biri haline geldi. Kendine has sesi ve etkileyici şarkılarıyla adından söz ettiren ünlü şarkıcı sevenleri tarafından yakın takibe alındı. Ünlü şarkıcının geçmiş yıllara ait görüntüsü sosyal medyada gündem oldu. İşte Aşkın Nur Yengi'nin eski hali. Ancak videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Derya Uluğ, Aşkın Nur Yengi'nin bin dokuz yüz doksan yedi yılında çıkardığı Yabani adlı şarkıyı cover yaparak yeniden seslendirdi. Aşkın Nur Yengi bu durumun ardından sosyal medyanın en çok konuşulan isimleri arasına girdi. Güçlü sesi ve unutulmaz şarkılarıyla gönülleri fetheden Yengi'nin hayatı da merak edilip araştırılmaya başladı. Ünlü şarkıcının eski halini görenler ise şaştı kaldı. Yengi, meğer yıllar önce İbrahim Tatlıses'in programında şarkı söylemiş. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.